Beşiktaş oğluna vergi toplamaya geldik. Yok kara gözlü. Tatar değildir onlar. Tıraşçı deyizler gelmiştir. Malının kısta birini vermek vardır. Vermeyenin malının her alırız. Aa, altını çekiştirirler. Ne istersiniz? Sığırı alınız, vergidir. Aa. Vergi değil, ayıptır. Sığır senin babandır, o benim canım. Bana! Siktir Şimdi salıcı cinler tepenize! Kamana! Sen cinleri bize değil, Tatar'a sal. Çünkü Tatar eşef olanlar eşef olur olan bizden ister. Mecbur alıyorum. Lan göçen koşun vergisi mi oğlum? Biz göçerük. Buralardan geçerük. Geçmeyesiz. Bizimdir bu diyar. Hıyar. Sen bana hıyar mı dedin? Hıyar demedin. Diğer dedi. Hem de bebücüklerin yanında. Diyar. Diyar dedi. Diyar demedi. Diyar dedi. Ne dedin? Dedi. Dedi. Memleket. Diyar.